Arkadaşlar bugün sizlerle e, Blackpink fotoğraflarımı gösteriyorum. İlk böyle pankartlarımız var. Bana böyle bir şeyler geldi. Adını bilmiyorum neydi. Fotokart herhalde. Şimdi içini açıyorum. Şöyle posterlerimiz var falan. Şöyle bana bunlar çıktı. Bunlardan sizde de varsa like atın. Allah düştü. Böyle şeyler. Buradaki üç şeyi birileri verdi. Gerisi onu şunlar falan. Gerisini ben aldım. Böyle şeyler var. Sorularınızı sormak istiyorsanız yorumlara söyleyin. İlk bunlara bakalım bir biraz. Böyle Jisoo'nun şeyi var. Burada da Rose'nin fotoğrafları var. Çok güzel. En sevdiğim Rose, sizinkisi neyse yorumlara yazın. Sonra şunları gösterelim. Burada böyle var. Burada da şöyle var bir şeyler. Şurada Rose var. Allah.
Evet çocuklar, kim bana...
Burada da Lisa var. <laughs> Çok kötü. Bir de Jennie. Çok tatlı. Jisoo da tatlı ama onu biraz seviyorum. <laughs> Çok tatlı. Ve en sevdiğim.
Ben de bakacağım. Çekil ya, ben bakacağım.
Gördüm kaydım. Hocam dışarı çıkabilir miyim ya lütfen? Dersi soracağım ya lütfen. Hayatınızda ilk defa mı kar gördünüz? Allah ne olur ne olur.
Bana böyle geldi işte. Şunların ikisini al, e, alırsam size de gösteririm videolar. Bu pet parti bir de benim bir sürü daha Blackpink şeylerim var. Onları da gösteririm. Böyle bunlar.
Annen seni mahvedecek.
Sanmıyorum.
Ben sanıyorum ve şu an buraya geliyor.
Aa, bunlar çok güzel ama bunlar çok pahalı.
Sen misafirler için yaptığım keki mi yedin?
Wow.
Bulabilirsem şunlardan da alırım. Ben de şunlar var mesela. Hangisi? Bu, bu var. Başka. Şu da var. Herhalde bu da vardı. Evet vardı. Bunu da alacaktım ama alamadım ya. Aa, almıştım herhalde. Şöyle bunlar var yine. Hadi görüşürüz.